Mailden yorumumu ileteyim. Ne gülüyorsun abi?
Ne oldu abi?
Allah Allah.
Komik bir şeyse varsa anlat gülelim yani.
Mail at deyince sanki çok şeymiş gibi oldu ya o yüzden.
Anladın mı?
Doğrusu bu abi o muhabbetin. <laughs>
Ananı sikeyim. Heklim Cezerilik ne yapıyorsun ya?
Ha, İncirlik'te doğru. Aynen İncirlik'te Kral Feanor. Ne güzel parçalıyor lan.
Küçükken çok izlerdim bunu. Bu adamı.
<laughs> Çok iyi. Aynısı. Çok başarılı. Zabetsena. Abi linkler hala devam ediyorum. Yorumunu merak ediyorum ve bana istersen yorumdan istersen özelden ama lütfen ulaş yayından sonra bak lütfen cidden reklam olsun. Baba. Tamam. Tamam Zabetsana'cığım. Çok teşekkür ederim bağışların için. 159 784 63 20 16. ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler. Görkem abi Valorant'ta takım kuracağın doğru mu? Kuruldu bile. Anonim 5 lira. Abi merhaba, kilo sıkıntım var. 50 kiloyum, 18 yaşındayım. Ne yapsam etsem kilo alamıyorum. Senin 5-6 yıl önceki halin gibiyim. Bu konu hakkında bir önerim var mı? Keşke boyunu da yazsaydın. Zabet sana 3. ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler. Çok sağ ol. <clears throat> Yani ben hani böyle çok ekstra bir şey yapmadım kilo almak için ki hala zayıfım boyuma göre. Daha da kilo almam lazım. Ama en sağlıklısı, en iyisi sporla beraber kilo almak. Ben profesyonel oyunculuğu bıraktıktan sonra kilo almaya başladım. Bir de daha fazla da yemeye başladım. Bir de o da var. Ama spor yaparak kilo alırsan daha güzel bence, hoş olur. Ama bir diyetisyene git derim yani. Bu hani insanların öneriyle olacak bir şey değil yani.